Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Yine bir tirad isteği geldi. Zaten iyi bir oyuncu olmak istiyorsanız, bu konuda ilerlemek ve kaliteli sonuçlar elde etmek istiyorsanız, çok oyun bilmeniz, çok tirad bilmeniz, tiyatro ile ilgili pek çok terimin ne anlama geldiğini çok iyi bilmeniz gerekir. Çünkü seçenek çok, aradan sıyrılıp, ayırt edilip ortaya çıkabilmeniz için en çok ihtiyacımız olan şey bilgi. Okuyacağım oyun Kral Lear, Edmund'un tiradı. Oldukça başarılı olduğunu düşünüyorum. Yani çok güzel kurgulanmış bir oyun olduğunu düşünüyorum. Yani zaten Shakespeare ama her oyun bu şekilde değil, yani bu kadar yoğun olmuyor her oyun. Bazen sadece eğlenmelik oyunları da var ya Shakespeare'in, bu onlardan biri değil. Mutlaka oyunun tamamını da okumanızı tavsiye ederim. Tiradı oynamıyorum, seslendiriyorum. Ey doğa, tanrıçam sensin benim. Ben senin yasalarının kulu kölesiyim. Bir kardeşten on on beş ay sonra doğdum diye niçin göz yumayım o baş belası göreneklerin bana kıymasına? Niçin izin vereyim beni mirastan yoksun bırakan insanların o eleştirel bakışlarına? Piçmişim, sefilin, alçağın biriymişim. Ne hakla? Ben de namuslu bir kadının evladı kadar boylu boslu, soylu ve düzgün değil miyim? Niçin pislik damgası vuruluyor bize? Niçin alçaklık, niçin piçlik, niçin yasa dışılık öyleyse? Evliliğin bayat, soğuk ve bıkkınlık veren döşeğinde uykuyla uyanıklık arasında peydahlanan o ahmaklar sürüsünden bizler kafaca ve bedenen daha dinç, daha özlü, daha ateşli niteliklerle yoğrulmadık mı o doğanın gizli şehvetanlarında? Meşru kardeşim Edgar, benim olacak toprakların. Babamız Piçoğlu Edmund'u da seviyor. Meşru oğlu Edgar'ı da sevdiği kadar. Meşru oğlu, esaslı laf. Hele şu mektup istediğin etkiyi yap, istediğim etkiyi yapsın. Hele yalanın başarıya ulaşsın. O zaman görürüz nasıl alt edermiş Piç Edmund meşru Edgar'ı. Büyüyorum artık. Açılıyor. Hadi tanrılar, piçleri koruyun. Gördüğünüz gibi Sen Aydınlatırsın Geceyi isimli kitaptan seslendirdim. Özdemir Nutku çevirisi. Sizler için seslendirmemi istediğiniz her ne varsa ya da anlatmamı istediğiniz her ne konu varsa lütfen videonun altına belirtin. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Görüşmek üzere.